Olasılık soru bir. Bir okul yapacağı TÜBİTAK Bilim Fuarı sergisini sekiz Haziran ile on iki Haziran tarihleri arasında ard arda iki gün sürecek biçimde yapmayı planlamaktadır. Serginin yapılacağı iki günde de yağmur yağmaması halinde sergiyi okul bahçesinde, herhangi bir günde yağmur yağması halinde ise sergi okulun spor salonunda yapılacaktır. sekiz Haziran on iki Haziran tarihleri arasında hava tahmin raporu aşağıdaki gibidir. Buna göre bu okulun TÜBİTAK Bilim Fuarı sergisini okul bahçesinde yapma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eğer sergi iki gün ard arda yapılacaksa o zaman sekizinci ve dokuzuncu günde yapılabilir. dokuzuncu günde ve onuncu günde yapılabilir. onuncu günde on birinci günde yapılabilir. on birinci günde on ikinci günde yapılabilir arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört tane ihtimalimiz var. Arkadaşlar okulun bahçesinde yapılması için iki günün de güneşli olması lazım. İki günün ard arda güneşli olduğu sadece sekiz ve dokuzuncu gün var arkadaşlar. O yüzden bizden istenen ihtimal bir. Tüm durumda dört arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacak.